Merhabalar. Çok güzel ve kolay bir geri dönüşüm projesiyle yine karşınızdayım. Elimde kırık plastik bir tabak vardı ve onu değerlendirmek istedim. Öncelikle kırık tabağımı açık renk bir boya ile boyadım. Boyadığım renk kum taşı rengi. Elimde bir peçete var, desenli peçete. O desenli peçeteyi kenarlarından güzelce keserek ve katlarını, diğer altta kalan katlarını düzgünce ayırarak yapıştırmaya hazır hale getirdim. Ve peçete tutkalıyla öncelikle altını güzelce tutkal sürerek üstüne de yine tutkalı içten dışa doğru olacak şekilde fırça yardımıyla düzgünce yerleştirerek yapıştırdım. Arada kalan boşluklara yine peçeteden kestiğim küçük resimleri yapıştırarak güzel bir tasarım oluşturmaya çalıştım. Sonra stencil yardımıyla beyaz rengi kullanarak kenarına yine ayrı bir desen oluşturdum. Bu çalışma için kullandığım plastik tabağın kenarı kırıktı. Onu göstermeyi unuttum ama videonun başında dikkat ettiyseniz kırık yeri öncelikle sıcak silikonla kapattım. Daha sonra üzerine desen gelecek şekilde tasarımımı yapmıştım. Boyadıktan sonra dikkatlice kaldırıp stencil'ımı kurumasını bekliyorum. İsterseniz bu arada fön makinesiyle de kurutabilirsiniz. Yine yeşil rengi kullanarak ve maskeleme bandı yardımıyla düz şeritler oluşacak şekilde kenarlarına ayrı bir desen vermeye çalıştım burada. Dikkatlice kaldırıyoruz maskeleme bandını. Tabağın kenarlarına sünger yardımıyla biraz ışıltı kattım. Elinizde bu tarz malzemeler olmayabilir ama mutlaka herkesin evinde bir bulaşık süngeri vardır. Onunla da yapabilirsiniz bu çalışmayı. En son aşamada vernikledikten sonra tabağımın son hali gayet güzel bir çalışma oldu. Sizler de evinizde bu tarz çalışmalar yapabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.